Kripto Akademi sizin sorduğunuz altcoin'lar bölüm üç. Herkese merhaba, ben ByKush. Bugün sizlerden gelen son beş altcoin önerisini hızlıca inceleyip ardından hareketlenmeye başlayan coin'lere geçeceğiz. Bitcoin piyasası oldukça volatil olduğu için onu birazcık daha videonun sonuna bırakalım. Bu arada Şebnem Hanım'ı canı gönülden tebrik ederim. Gerçekten piyasamız güçlü bir volatilite kazandı. Şunu da paylaşmak isterim dostlar, astroloji ya da astronomi tarih boyunca bir bilim dalı olarak kabul edildi ve birçok büyük bilim insanı astrolojiyle doğrudan ya da dolaylı bir şekilde ilgilendi. İşte bazı örnekler demek gerekirse Nostradamus bunlardan bir tanesi. Hem doktor hem kraliyet ailesinin astroloğuydu, kehanetleriyle tanınırdı. Johannes Kepler var, fizik ve matematik alanında çığır açtı. Astrolojiyi aptallar için aptal demeyelim de bilmeyenler için gülünç olabilir ama doğada derin etkileri vardır diye de önemli bir sözü var. Onun dışında Isaac Newton fizik ve matematik dahisiydi. Doğrudan astrolojiyle ilgisi net olmamakla birlikte simya ve mistik konularla çalışmış. E, bu da doğrudan gökyüzüyle alakalı, gezegen dizinleriyle alakalı bir alan. Onun da ünlü sözü, göklerin hareketini hesaplayabilirim ama insanların çılgınlığını değil. Galileo Galilei olsun, Paracelsus olsun, İbn Sina olsun, her biri ya doğrudan ya da dolaylı bir şekilde bu bilimi ciddiye almışlar. Astrolojinin sadece bizler üzerinde etkisi yok, yani doğanın, olguların, ekonominin her alanda etkisi olduğu bugün ise daha net bir şekilde bilinmekte. Benim maalesef astrolojiyle hiçbir alakam yok, yani kafam çok basmıyor konulara. Ama bir şeyi anlamıyor olmamız onun anlamsız olduğu anlamına gelmemeli. Belki de bakış açımız henüz yeterince geniş değildir. Bu da Baykuş'un ünlü sözü olsun. Altcoin'lara geçmeden önce bir önceki videonun altına gelen harika yorumlarınız ve tahminleriniz için teşekkür ederim. Gerçekten mutlu oldum ve güçlü bir topluluk oluşturduğumuzu bir kez daha hissettim. Aramızda oldukça tecrübeli arkadaşlar var, dolayısıyla birazcık daha tedirgin yaklaşıyorum şimdi konulara. Maksatım teknik konularda ahkam kesmek değil, aksine üç döngü boyunca edindiğim bazen acı tecrübeleri ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Ama sizin bu süreci baştan yaşamak zorunda kalmamanız ve doğrudan kendi stratejinizi geliştirmeniz. Onun dışında birlikte düşünmek, tartışmak ve öğrenmek bu topluluğun en büyük gücü. Sonlara doğru Bitcoin kısmına geldiğimizde hem yorumlarınıza hem de tahminlerinize yer vereceğim ve fazla çenem düşmeden sizin seçtiğiniz altcoin'lara hızlıca bir göz atalım. Evet, gelelim RNDR'e. Bir yapay zeka coin'udur, Metaverse coin'udur. Daha doğrusu tokenidir. Aynı zamanda merkeziyetsizdir. Adından da anlaşıldığı gibi özellikle bu teknik çizim yapan arkadaşlarımız çok daha hakim bu konuya. Çizdikleri projeler çok detaylı ve katman katman olur ve kapsamlı olur. Ve işi bitirdikten sonra bu bütün çizimleri ve bütün olguları tek bir parça haline getirmek için render alırlar. Bu bazen günlerce bile sürebilir. Sadece teknik çizimle ilgilenen arkadaşlar değil, üç D grafikler yapanlar, animasyonlar, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, Yapay zeka, filmler, diziler, bunların her biri çalışmaların sonunda render almak zorundalar. Ben de bu videoları çektiğimde editledikten sonra render alıyorum. Eğer çok fazla yazı, şekil, hareket ilave ettiğimizde bu render'ın alması bir hayli güçleşiyor. İşte tam da bu noktada Render Network devreye giriyor. Bir G P U render ağıdır. Kullanıcılar yüksek performanslı render için ihtiyaç duydukları G P U gücünü ağdaki diğer kullanıcıların atıl G P U kaynaklarından temin edebilirler. Bu sayede maliyet ve zaman açısından verimli çözümler sunabilirler. Çünkü az önce bahsettiğim işlerde çalışan insanların bilgisayarları çok güçlü olmak zorunda. Bu da bir yandan maliyet oluşturuyor. İşte hem maliyet hem zamanı bu şekilde verimli çözebiliyoruz. Geleceği olan bir proje gibi gözüküyor. Tabii yarın öbür gün rakipleri çıkabilir ya da, e, başka şeyler aksi gidebilir, onu bilemeyiz ama ben de sepetimde oldukça yüklü miktarda render tarafında yatırımlarım var. Şu an CoinMarketCap'te kırk dördüncü sırada, yani ilk yüzde olması bize piyasa değeri hakkında bilgi vermekte. Görmüş olduğunuz gibi iki nokta altı milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Öyle bir piyasa değerine sahip olması benim için kıymetli. Toplam arzı beş yüz otuz iki milyon adet render olarak burada kayıtlı ama maksimum arzı ise altı yüz kırk dört milyon, yani bazıları daha henüz piyasaya sürülmemiş. Yani yaklaşık yüz on iki milyon adet gelecekte ağın büyümesi, ödüller, teşvikler veya stratejik ortaklıklar için ayrılmış tokenleri temsil eder. Dolaşımdaki arzı ise beş yüz on yedi milyon adet. Fena değil, çoğunluğu piyasada, tabii kırk dördüncü sırada olduğu için Binance'te de sergilenmekte. Yani CoinMarket verileri hiç de fena değil. Grafiğine gelecek olursak çıktığı zaman yedi doksan dört, hatta yedi doksan beş dolarları bile görmüş. Aşağı doğru da büyük fitiller atmış. Bu fitiller dolmaz diye düşünen arkadaşlara gelsin. Görmüş olduğunuz gibi oranın da dibine gitmiş. Yani burada attığı fitil iki elli altı iken yirmi yedi sentlere kadar düşmüş ayı sezonunda. Tabi biraz talihsiz bir tarihte çıkış yaptı. Altcoin sezonu, yani bizim büyük döngümüzün son altcoin sezonunun sonlarında, dolayısıyla doğrudan ayı piyasasıyla tanışmış oldu. Fakat mini boğada güzel hareket etti. Düşünsenize, yani yirmi yedi sentlerden on üç nokta seksen üç dolarlara kadar fırlamış bir proje. Şu anki fiyatı ise beş on sekiz. Haftalık zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık burada bir bulut oluşumumuz var ve bu bulut geçildikten sonra, yani yine yedi altmış ya da hatta şu değerlere bakalım, sekiz altmış dört civarı, sekiz altmış beş civarı. Bu değerler geçildikten sonra, belki çeşitli retestleri aldıktan sonra daha yukarı hedeflere gitmesini bekleyeceğiz ama maalesef bir boğa sezonu yaşamadığı için böyle bir durumda referans bir fiyat çıkarmak bizim için bir hayli zor. Ama imkansız değil. Öncelikle şu dip noktasına hemen bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi dibin dibini bile sıyırmış. Yani büyük destek hattına geldikten sonra bile buralara iki defa fitil atmış. Burada da bir, e, ikili dip söz konusu. Günlük zaman dilimini alırsak daha iyi gözükür.
Görmüş olduğunuz gibi burada da bir ikili deyip sonradan üzerine atmış. Şu anda günlükte bulut geçildi. Daha çok ciddi yol almadı. Buluta da doğru bir retest de yapmadık. Eğer olur da Bitcoin tarafında sert bir düzeltme gelirse belki buluta kadar tekrar, yani şu destek hattına kadar tekrar sallandırabilirler. Görmüş olduğunuz gibi destek hattı da zaten tam bulutun üst hattından geçiyor. Böyle bir düzeltme gelir gelmez bilemeyiz. Pandemi zamanında zaten kestirememiştik. Ama önümüzdeki dönemlerde dünyada çok ciddi değişiklikler olacak. Bir kere doların altyapısı değişecek. Dünyada, borsalarda, ekonomide çok ciddi dalgalanmalar yaşayabiliriz. O yüzden böyle sürpriz durumlara karşı her zaman bir miktar nakit deposu bulundurmamız şart. Şimdi günlükte devam edelim. Bakın şurada bir direnç noktamız var. Yani bir ara şuralara gelecek. Belki bir tur daha dalgalandırabilirler. Buranın değerleri on dolar civarı, on elli. Ama önemli istasyonlarına gelirsek buradaki touch hedefi dokuz elli bir. Daha sonra on kırk birler var. on doksan altılar var ve şu tepe değerlerinin her birini getirecek. Şimdi bu derinlik kadar üzerine koyduğumuzda bize yirmi beş dolarları veriyor. Açıkçası beş dolardan yirmi beş dolara. Zaten beş x yapsa bu değeri getiriyor. O yüzden işte dediğim gibi bir tam döngü yaşamamış olan altcoin'larda bu değerleri bulmak birazcık daha zor. Burada Fibo çekebiliriz. Fibo değerlerine baktığımızda ise bizim şurada gidebileceğimiz, hatta burada çok rahat bir şekilde elli bir dolarları görmeyi beklerim kendi adıma. Bu da bu değerin on x yapması anlamına gelir ki belki bu değerlerin bile üzerine gidebilir. Dolayısıyla bunu ara ara tekrar güncellememiz gerekecek. Belki şu şekilde gelip böyle bir salınım yaptıktan sonra buradaki geri salınımla tekrar bir Fibo çekip fiyatları güncelleyebiliriz. Ama şahsen bu değerlerin bile üzerine çıkabileceğini tahmin etmekteyim. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman ben en azından yüzde otuzunu burada kar almaya çalışırım. Hiçbir zaman da nokta atışı beklemem. Ya da belki Fibo bir nokta altı yüz on sekize yaklaşmadan önce stopla da takip edebilirim. Belki bu bölgede bir tur dalgalandırmak isterse miktar arttırabilirim. Ya da doğrudan iki nokta altı yüz on sekize giderse en azından bu noktada kar almayıp burada alacağım karı artık nereden dönüş yaparsa oradan almaya çalışırım. Belki artık yüzde otuz değil yüzde elli de kar alabilirim. Bu o anki duruma, ekonomime göre ve ruh sağlığıma göre değişir. Eğer bunda hareket daha önce gelirse hızlı bir şekilde bundan kar alıp başka coinlerde de arttırabilirim. Tabii bu tamamen, e, grafiğin yapacağı salınıma göre değişir. Buralar kademeli toplama yeridir. Evet, belki Bitcoin bir düzeltme yapmasıyla birlikte buluta tekrardan kendisini salabilir. O zaman burada da diğer kademelerini değerlendiririm alım yaparak. Ama Baykuş bu geriye gelmedi, ne yapacağız? O zaman da dert değil. Kenarda biraz nakit depon dursun. Onu başka coinlarda da değerlendirebilirsin. Bizim piyasa biraz canlı kanlı, ne zaman ne olacağı maalesef belli olmuyor. Yani düz bir mantıkla, e, trade'e giremiyoruz. Buradan alır, buradan satarım, hepsini satar çıkarım diyemiyoruz maalesef. Dediğim gibi belki elimdeki bütçenin yarısını burada ateşlerim, yarısını kenarda tutarım. Bir daha geri dönmezse Onu başka bir coin'de de değerlendirebilirim. Ya da örnek olması için atıyorum doğrudan burada bizim touch bölgesine geldi. Sonra kendisini aşağı saldı. Önemli bir desteğe geldi ve buradan tekrar yukarı gitme işareti verdiğinde bu kez bu noktada ayırmış olduğum, e, bütçeyi burada da ateşleyebilirim. E, Baykuş burada almak varken şimdi burada alıyoruz, bu ne iş demeyin. Maksat sezon sonuna kadar paranı çeşitli yerlerde büyütmek. Kenarda atıl kalacağına şu noktada dahil ettiğin diğer yarısı atıyorum bu noktaya gelince tekrar çıkıp miktarını arttırmış olabilirsin. Onu tekrar kenarıya nakit deposu ayırabilirsin. Bu kez ne yaptın? Kenarda atıl duran nakit deponu tekrar bir tur yükseltmiş oldun. Ya da diğer bir konu, aynen bu şekilde bir salınım yaptı. Kenardaki nakit deponu hemen buraya dahil ettin. Atıyorum kenarda yüz doların vardı. Basit hesap olsun. yüz doları buraya hemen dahil ettin ve fiyat buraya geldiğinde artık o elindeki değer yüz elli dolar oldu. Bu kez yine yüz dolarını çekip kenara koyabilirsin nakit depo olarak. İçeride de elli dolarlık birazcık daha fazladan render bırakabilirsin. Hem bu elli dolarlık render sana havadan gelmiş oldu ve mevcut bütçene katkı sağlamış oldu. Daha sonra buradan edinmiş olduğun karları daha yukarı bir değerlerde satarken artık ondan elli değil belki yüz dolar ya da yüz elli ya da iki yüz dolar daha da fazla kar etmiş olabilirsin. O yüzden diyorum bizim piyasa biraz canlı, yani, e, ne şekilde yol alacağın biraz grafiklerle alakalı, biraz bizim ekosistemimizle alakalı. Genel olarak ne şekilde dalgalandıracaklar piyasayı, ona göre biz de hemen pozisyonlarımızı güncelleriz ve yolumuza öyle devam ederiz. Evet, gelelim Z R X'e, O X protokol. Benim de sepetimde mevcut olan, e, tokenlerden. Ethereum tabanlı, yani Ethereum'a göbekten bağlı. Onun dışında merkeziyetsiz yani DeFi. Eşler arası yani peer-to-peer değişimini kolaylaştırmak için tasarlanmış bir protokoldür. Geliştiricilere uygulamalarına merkeziyetsiz borsa yani D E X işlevselliği entegre etme imkanı sunar. Avantajlarına gelince geliştirici dostudur. Geliştiricilere A P I'ler ve araçlar sunarak D E X işlevselliğini uygulamalarına entegre etme imkanını kolaylaştırır. Onun dışında farklı D E X'ler arasında likidite paylaşımını teşvik eder. Eksilerine gelince regülasyon riski vardır. iki bin yirmi üç yılında A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu tarafından kayıt dışı borsa işletmekle suçlanarak kapatılmış ve geliştiricilerin iki yüz bin dolar civarında para cezası verilmişti. Onun dışında artık rakipleri var. Uniswap, SushiSwap gibi, e, diğer D E X protokolleriyle rekabet halindedir. Sonuç olarak merkeziyetsiz borsa altyapısı sunarak DeFi ekosistemine katkıda bulunmuş bir projedir. Ancak iki bin yirmi üç yılında yaşanan regülasyon sorunları ve protokolün kapatılması projenin geleceğini belirsiz hale getirmiştir. Yatırım yapmadan önce bu riskleri dikkatlice değerlendirmek gerekir. Onun dışında CoinMarketCap'te yüz seksen beşinci sırada ve yaklaşık otuz sent civarında fiyatı dolaşıyor. Maksimum ve toplam arzı bir milyar adet ve dolaşımda sekiz yüz kırk sekiz milyon, yani hemen hemen beşte dördü piyasada. Grafiğine gelince bir önceki döngüde bizi mutlu etmişti. bir elli sekiz civarında bir, e, fiyat beklentimiz vardı. iki otuz yediyi getirdi, hatta neredeyse iki otuz sekizi. iki bin yirmi üçün başlarında bir güncelleme yapmıştık bu yeni dönem için ama açıkçası çok bir beklentim olmadan bu güncellemeyi yapmıştık.
Görmüş olduğunuz gibi mini boğada çok güzel noktalara geldi. Yani bu haftalık zaman dilimi, biz, e, mini boğayı günlük zaman dilimlerinde takip ediyoruz. Burası haftalık zaman dilimi, yani makro görünüm, buradaki rakamlar, hedefler birazcık daha farklıdır. Ve mini boğada tam da istenileni yaptı. Yani mini boğa dediğiniz zaten şu tepe değerini getirmemesi gerekir. Görmüş olduğunuz gibi tam da oranın ucundan dönüş yaptı. Yani hala buradayım, hala yaşıyorum diyor bize. Şu anda güncel fiyatını da buraya bırakmış olalım. Ee, benim de sepetimde hala eski dönemden kalma az da olsa bir miktar mevcut. O da emin olamadığım için. Ee, bol risk dağılımı bizim için o yüzden çok iyi. Ama şu anki haline baktığımda ve özellikle bir önceki mini boğasına baktığımda görevlerini yerine getirmiş. Mini boğalarda birazcık daha şu noktalardan dönüş yapabilme ihtimali olduğu halde tam şu tepe taç noktasına gelmiş haftalık zaman dilimine göre. Ve şu değerden de buraya gitmesi nereden baksanız on beş x civarı diyelim. Minimum beklediğimiz çarpan da on x olmalı. on x'i gördüğüm zaman artık o coin'den kar almaya çabalıyorum. O yüzden fazla bir şey söyleyemiyorum. Bazı riskleri var. Artık rakipleri de var. Burada bir önceki döngüde o rakipleri yoktu mesela. Bakalım ne şekilde seyredecek. Şurada önemli noktamız bizim bulut seviyemiz seksen bir. Hatta şu tepe değerine baktığımda da seksen üç seksen dört sentleri geçmeye başlarsa o zaman artık bu hedefler benim için, e, güncel hedefler, geçerli hedefler, takip edeceğim hedefler olacaktır. Evet, ARKM'la devam edelim. Video on üç dakika olmuş, birazcık daha hızlandırmam lazım süreci. Blok zincir üzerindeki adreslerin ve işlemlerin analizini yaparak zincir üstü verileri ve şeffaf erişilebilir hale getiren bir istihbarat platformudur. Yani bizleri fişlemek için kullanılabilir böyle bir proje. Yapay zeka destekli analizlerle kullanıcıların adreslerini, kimliklerini ve ilişkilerini inceleyebilir. Ayrıca kullanıcılar da bilgi paylaşımı yaparak ARKM token kazanabilirler. Hem yapay zeka hem de merkeziyetsiz, e, finans alanına giren bir proje. Yani projenin artıları blok zincir analizlerini yapay zeka entegrasyonuyla öne çıkar. Kazan kazan modeli vardır. Kullanıcılar bilgi paylaşımı yaparak ödüller kazanabilir. Şeffaflık ve veri analitiği ihtiyacının arttığı bir dönemde önemli bir çözüm sunar. Eksilerine gelince toplam arzının sadece yüzde yirmi ikisi şu anda dolaşımda. Bu da ileride arz artışıyla fiyat üzerine baskı oluşturabilir. Rekabet kısmına geldiğimizde de Nansen ve Chain Analysis gibi güçlü rakiplerle rekabet halindedir. Tabii bir de adreslerin kimliklendirilmesi ve gizlilik endişeleri ve regülasyon riskini de beraberinde getirebilir. CoinMarketCap'te iki yüz seksen ikinci sırada olması iyi. Toplam arzı, maksimum arzı da güzel ama dolaşımdaki arz birazcık düşündürüyor açıkçası. Ama neyin ne olacağı da belli olmaz. E, risk dağılımı yapıyorsam belki bir yüz iki yüz dolar da bunu ayırabilirim. Hangi coin'in ne yapacağını açıkçası bilemeyiz. Ama yeterince risk dağılımı yaparsak sezon sonunda sepetin totalinde çok güzel bir değere ulaşabileceğimizi tahmin edebiliyorum. Grafiğine gelince daha önce bunun güncellemesini yapmıştım. Hatta şurada bir çanak yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi son düzeltme ile birlikte daha da bir derinleşti. Buradaki derinliği üzerine bıraktığımda bana yedi elli dokuzu veriyor. Şu anki fiyatı altmış dokuz sent civarında. Tabii yeni bir proje olduğu için daha bir boğa görmedi. Dip noktadan da bir Fibo çektiğimizde bize verdiği değer burada on dört dolar. Ama şu anki değerden eğer Fibo dörde kadar gidecekse de Nereden baksanız yirmi x demektir. Evet, bir diğeri W I F, Solana üzerinde çıkan meme coin kategorisinde yer alır. Hiçbir teknik amacı veya altyapı faydası olmayan, tamamen topluluk desteği ve sosyal medya etkisiyle büyüyen bir projedir. Segmenti meme coin'dur. Proje maksimum arz belirtmemiştir. Belki veri CoinMarketCap'e de bildirilmemiş olabilir ya da token akıllı kontratlarında da sabit değildir. Şu anda CoinMarketCap'te yetmiş dördüncü sırada ve piyasa değeri olarak bir milyar doların üzerinde bir değere ulaşmış. Grafiğine gelince daha önce buralarda acaba bir çanak mı diye güncelleme yapmışız. Daha sonra bu düşüşle birlikte tekrardan bir güncellemek gerekti. E, dip noktası otuz sentlere kadar inmiş. Bizim sezonda normal bekleyeceğimiz şekilde dokuz otuz dörttür. E, şu anda bir dolar civarında. Belki bir düzeltmeyle bunu burada elli sentlerde alabiliriz ve meme coin çılgınlığı tekrar devreye girdiği andan itibaren kademeli bir şekilde satmak gerekir. Şimdi üç tane kademe oluşturdum burada. Bir bu haftalık bulutun üst noktası. Burası her halükarda gelmesini beklerim. Çünkü bakın şu çanağı bir tamamlaması gerekir. Burası hem burada hem burada iki defa gelmiş. Yani şu iki hedefin bir kere gelmesini beklerim. Ve öyle bir ayarlamam gerekir ki bu iki hedefte de yarısından fazlasını satmış olmam gerekir. Belki bir yüzde otuz, yüzde otuz da burada satarsam yüzde altmış gibi bir değerle güzel bir kâra ulaşmış olurum. Buradaki değeri de nokta atış beklemem, geldikçe kademeli kademeli satmaya özen gösteririm. Tabii gözde olduğu için CoinMarketCap'te ilk yüzde olduğu için buna bir de Fibo çekelim. Bakalım maksimum nerelere kadar gidebilir diye bakarsak yirmi bir dolarları gösteriyor burası bize. Eğer bu değere gidecek olursak yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz da burada çıkarıp bu noktalarda elimde kalan yüzde onu satmaya çalışırım. Ve gelelim AVAX'a. AVAX, e, sevdiğim projelerden bir tanesi, sepetimde oldukça mevcut. Yüksek hızlı, düşük ücretli ve çevre dostu bir Layer bir blok zincir platformudur. Akıllı kontratlar, DeFi, N F T'ler, e, kurumsal çözümler için altyapı sağlar, Ethereum uyumluluğu vardır. Zorlu kısmı Ethereum, Solana, Sui, Aptos gibi Layer bir rakipleriyle güçlü rekabet içinde. CoinMarket sıralamasında on üçüncü sırada ve piyasa değeri on milyar doları aşmış bir proje. Maksimum arzı yedi yüz on beş milyon AVAX olarak mevcut ve şu anda dolaşımda dört yüz on sekiz milyon var. Yani biraz fiyat üzerinde, e, düşüş baskısı yaratabilir. Bu tip ihtimalleri de var. Açıkçası mini boğada da güzel bir şekilde yol almayı başardı. Buradaki dip değerler hemen hemen sekiz altmış yedilerden buraya bakıyoruz altmış üç dolarlara kadar çıktı. Görmüş olduğunuz gibi haftalık bulutta bakın buradaki düzlemden dönmeyi başardı. Bu kabul edilebilir bir yükseliş mini boğa için. Şimdiki döngüsünde büyük boğada yani bu T P iki getirmesini beklerim. Şu anki fiyatı yirmi dört dolar, yani nereden baksanız on bir on iki x demek olur buradan T P ikiye varması. Geçen döngüde oldukça bizi mutlu etti. Ee, T P iki hedeflerimiz geldi. Fazlası da geldi. Ama biz T P iki benim için gayet yeterli bir değerdi. Layer bir projesi olması açısından da benim için çok değerli. Dolayısıyla bu değerlerin gelmesini beklerim.
Bu arada bütün Layer one'lar tabii ki bizim için kıymetli. Tabii Solana gibi yol almadı. Solana çok fazla yol aldı bu turda. Dolayısıyla AVAX yürümedi dendi. Bence mini boğa da yapması gereken değerleri getirdi. Bir ya burası ya şurası gelmesini beklediğim iki değerdir mini boğa için. Birinci önemli basamağa getirmesi ve bir tık daha üzerine fitil atması gayet, e, benim için tatmin edici bir durum. Evet, gelelim Bitcoin tarafına. Dün dört saatlikte Tenkan'ı kaybettik ve Kijun'a nokta atışı geldik. Bakalım düzeltme devam edecek mi? Düzeltme bitti diyebilmemiz için en azından bu Tenkan'ı geçiyor olmamız gerekir. Orası da şu an itibariyle yüz üç iki yüz ya da yüz üç üç yüzlerden geçiyor. Sabah saatlerinde tam saat onda güzel bir pik yaşadık. Bir saatlik zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi saat onda geldi bu, e, hareket ve birden bin sekiz yüz dolarlık bir hacim gördük bir saatlik zaman dilimi içinde. Tabii bu pikle beraber burada bir sürü short bekleyeni lik ettik ama şu anda burada artık gözükmüyor. Ardından longları tasfiye etmeye devam ettik. Şimdi ise piyasanın çoğunluğu düşüş beklentisi içerisinde. Yani yarın öbür gün tekrar yukarıya hacimli bir şekilde gidip en azından şuralara yüz yedi bin dolarlara kadar belki çıkabiliriz. Şöyle genel hatlarla baktığımızda piyasaya yedi yüz milyon dolarlık bir lig söz konusu. Bunların çoğu long beklentisinde olan arkadaşlarımız. Binance, Bybit ve O K X'te de görmüş olduğunuz gibi piyasa yeşil, yani longları patlattıkları için. Peki ekip arkadaşlarımızdan, yani sizlerden gelen tahminler ne yöndeydi? Bir de onlara bakalım. Evet, Kadir Arslan arkadaşımız yüz yüz bir bin doları yarın gelecek demiş. Bir tık öncesinden geldi. Tebrik ederim. Tam da yüz bin dolarlara kadar inişini gördük Bitcoin'un. Zannediyorum Erdinç arkadaşımız E R D, e, diye kısaltması. Yanlışsam ne olursun düzelt beni. Yukarı yönlü hareket beklediğini söyledi. Saat tam onda o hareket gelmesiyle beraber süpersin, haklı çıktın dedim. O da demiştim hocam dedi. E, evet, güzel, e, bir fake attılar. Her iki tarafa da fake attılar. Ama daha oyun bitmiş değil. Buradan geri yukarı gitme ihtimali de var. Sadece kaldıraçları silkeleme olarak görüyorum. Kadir Arslan seksen sekiz bin dolarların yüz kırk hatta yüz elli bin dolardan sonra inebileceğini söyler. Mantıklı olma ihtimali var. Piyasa önümüzdeki günlerde volatil devam edecek. İsmail Eren arkadaşımız A B D-Çin görüşmesi yönü belirlemede önemli olacak demiş. Çok haklısın. Fakat bildiğimiz üzere Trump böyle güzel haberleri piyasaya pompalayıp birden fiyatları <laughs> aşağı çekmekte de üstüne yoktur. Şu anda olduğu gibi. Onun haricinde A B D-Çin görüşmesi olumlu geçmiş. Her konuda anlaştık diyor. Bence Trump Çin Başbakanına oğlum kripto diye bir şey var, deli para kazanıyoruz demiştir. Ülkelerin ekonomisini bu şekilde düzeltebiliriz. İkimizin de forsu artar demiştir. Yani ben bu görüşmeden birazcık daha o şekilde bir çıkarım elde ediyorum. Şebnem Hocam dün akşam saat yirmi civarında bir akrep dolunayı var demiş. Çok manipülatif bir, e, durum. Kenarda nakit bulundurmak iyidir demiş ve gerçekten de o şekilde gerçekleşti. Çarşamba gecesi düşüş devam edebilir diye de ilave etmiş.
Bakalım ne şekilde yol alacağız. Şebnem Hanım çok teşekkür ederim. Çok güzel e, yorumlamışsınız ve pazartesi yaşanacak olan volatiliteyi de tam isabet tutturdunuz. Murat Aytuğ arkadaşımız da haklı çıktı. Düşüş yönünde beklentisi vardı. dört saatlikte R S I yorumsuzluğu var. Hem de M A C D'de ayın onundan beri aşağı diyor aynı zaman diliminde. Buluta değecekse doksan dokuz üç yüzler der. Zaten o değerlere de yaklaşmış olduk. Longcuları ciddi anlamda tasfiye ettiler. Bu arada Pi'ye ne dersiniz hocam? Pi mi Ondo mu derken yine terse yattım galiba demiş. Ondo günlükte bulutunu geçmeye çok yakın dolaşıyor. Yani bir iki gün içerisinde buradan kırılım gelebilir yukarı yönlü. Pi Network ise günlükte daha henüz bulutu oluşmamış ama e, kaba taslak burada bir bulut görmekteyiz. Kendisini bulutun içerisine yeni atmış ve ta şu bulutun üst hattına dün itibariyle iğne atmış. Bakın orası bir altmış altılar. Şu andaki fiyatı bir nokta sıfır sekiz sıfır altı civarında dolaşıyor. İnanılmaz bir volatilite var. Tekrardan burada güzel alım fırsatı da bize sunmakta aynı zamanda. Yani hareket ilk hangisine gelir dersen hareket ilk Ondo'da gelir gibi görüyorum. Ama bu mesela daha henüz bulutu geçmediği için bunda da şimdiden kademeli toplayıp daha çok, e, kazanma ihtimalimiz var. Ya da bir ihtimalle elimdeki bütçenin yüzde altmışını burada değerlendiririm. Buradaki hareket daha önce gelirse ondan kar alıp hızlı bir şekilde Pi'ye de dağılım yapabilirim. Bu kez Ondo'da kar ettiğimi Pi'de tekrardan katlamaya çalışabilirim. Tamamen strateji anlatımı, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olmaksızın. Tolga arkadaşımız haftalıkta Bollinger üst bandı yüz yedi binini gösteriyor demiş. Benim için doksan dört bin çok önemli, aşağı salacağını düşünmüyorum. bir iki hafta yatay sürer diye düşünüyorum. Sonra da yukarı yönlü olur diye düşünüyorum. Tabii stoplu işlemdeyim diye de ilave etmiş. Ee, ben teşekkür ederim. Eğer şimdi yukarı yönlü yol alacaksak ve short pozisyonlarını tasfiye edeceksek gerçekten yüz yedi bin geliyor gibi bir görüntüye sahip piyasamız. Ama bakalım market maker ne şekilde karar verecek. Erdinç arkadaşımız on beş Mayıs'tan sonra madenci satışları olacak demiş. Düşüşü o zaman olacak diye belirtmiş. beş altı gün daha piyasa böyle devam eder diye de ilave etmiş. Evet, bakalım ne şekilde, e, dalgalandıracaklar. Sonuçta yukarı yönlü gitme ihtimali şu andan itibaren kuvvetli. Sonuçta dört saatlikte Kijun'dan destek almaya çalışıyoruz. Ama Tolga arkadaşın dediği gibi galiba bir yüz yedi binlere kadar gidip short işlemleri belki bir tasfiye edebiliriz bir tur. Mustafa arkadaşımız sormuş, uzun dönem için boğa döngüsü ne zaman bitebilir? Teknik olarak öngörünüz var mıdır? Var. Genelde bu senenin Aralık ayında Bitcoin koşusunu normal şartlara, yani normal döngüye göre, e, bitirmesi beklenir. Geçen döngümüzde bunu bir ay daha öne çektiler ve bizim aslına bakarsanız Aralık ayındaki yüz otuz bin dolar hedefimizi vermediler. Dolayısıyla piyasayı manipüle ettiklerine kanaat getirmiş olduk. Eğer bu defa döngüleri rahat bırakırlarsa Bitcoin yine Aralık ayına denk gelebilir.
Ardından Bitcoin'den çıkan paralar ise altcoin'ları coşturur. Bu da iki bin yirmi altının ilk çeyreği, belki yarısına kadar sürebilir diyebiliriz. Mustafa Süzer arkadaşımız yukarı yönlü dileğini dile getirmiş. Zaten saat onda bir yukarıya pumplamaya çalıştılar piyasayı. Kadir Arslan arkadaşımız öncelikle yüz bir, daha sonra yüz sekiz, yüz on beş, tekrar yüz dört, sonra yüz otuz dört diye ilave etmiş. Evet, yani yüz bir geldi. O zaman şimdi bir yukarı yönlü gitme ihtimali daha kuvvetli. Bakalım yüz sekize doğru çıkacak mı? Yani short pozisyonları tasfiye edecekler mi? Ben de buradan bir tur yukarı götürebilirler diye beklenti içerisindeyim. Ama dediğim gibi market maker bakalım ne şekilde yol alacak. Dostlar, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Böyle interaktif çok daha keyifli oluyor. Videoları çekerken şu anda karşımda duvar var. <laughs> Duvara karşı konuşuyorum. Ama böyle sizlerden feedback gelince yalnız olmadığımı anlıyorum. Hem hepimiz birbirimizin fikirlerinden de birazcık haberdar oluyoruz. O yüzden böyle interaktif olması çok daha keyifli bir hal alıyor açıkçası. Hepinize yorumlarınız ve tahminleriniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten Şebnem Hanım'ın dediği gibi biraz belirsiz bir dönemdeyiz. Eğer buralarda trade açmaya çalışıyorsak kısa vade muhakkak stoplu gitmekte fayda var. Ama aramızda yeni yatırımcılar da çoktur. Onlara diyebileceğim tek bir şey, lütfen bu dalgalanmalarda panik yapmayın. Sezon sonuna odaklanalım. Hatta trade tecrübesi olmayan arkadaşlar stop bile kullanmasın. Hiçbir şekilde bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum, sadece strateji olarak söylüyorum. Çünkü böyle volatil olduğu zaman ve ekranları takip etmediğiniz zaman, bir de tecrübe olmadığı zaman ister istemez insan hızlı panikliyor ve böyle bir panik anında elimizdeki parayı çok hızlı bir şekilde eritebiliyoruz. Stopu çok aşağılara koyuyoruz, orayı patlatabiliyorlar. Bu kez fiyat hızlı bir şekilde yukarı gidiyor. Daha da yukarı gidecek diye gidip tepeden geri almaya başlıyoruz. Ondan sonra tekrar bir aşağı çektiklerinde ne bütçemiz kalıyor, yani ciddi anlamda eriyor, ne de motivasyonumuz kalıyor. İşte o anki ruh haliyle her türlü hata yapmaya da açık hale geliyoruz. Bakın altcoin'ların hepsi günlük zaman diliminde bulutu geçiyor. Bu çok önemli bir sinyal. Şu andan itibaren günlükte bulutu geçen altcoin'ları kademeli bir şekilde toplamamız gerekir. Eğer sepetimizde olanlarda maliyetimiz yüksekse o maliyetleri aşağı çekebiliriz, düşürebiliriz. Ondan sonra sezon sonuna kadar da mümkün mertebe sepetlere çok fazla dokunmamamız gerekir. Sadece sepetimizde olan coin'larda çok ciddi bir sıçrama gelir. Vaktinden önce hareket eden bazı coin'larımız olacaktır illaki. Öyle bir şey olursa işte onlardan böyle kısım kısım belki yüzde otuz, yüzde kırk, belki yüzde elli kar almaya odaklanalım. Özellikle sepetimizde olan coin harekete geçip şöyle dört x, beş x yapmaya başladığı zaman, e, kar almaya odaklanalım. Öyle yüzde on, yüzde otuz, yüzde kırk hareket etmesiyle değil. Onun dışında sabırla sezon sonuna kadar zaten arkamızda büyük bir döngüyü bıraktık. Şunun şurasında fazla bir zaman kalmadı. Paniksiz, sakin bir şekilde ve stratejiyle sezon sonuna kadar sabırlı olalım. Ee, şimdi altcoin'ların günlük zaman diliminde hangileri geçiyor diye bakacaktım ama video çok uzun oldu. Müsaadenizle yarından itibaren artık altcoin'ları güncellemeye başlayalım.
Orada da zaten günlükte bulutu geçenlere de değineceğiz. Müsaadenizle şimdi bu videoyu burada sonlandıralım. Katılımınız için çok teşekkür ederim ve bu yolda birlikte yürüdüğümüz için de ayrıyetten mutluyum. Hepinize cani gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek kendinize ve yatırımlarınıza lütfen ama lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.